Merhaba arkadaşlar. Bugün kamp yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu gece kamp yapmaya karar verdik. Bahçemizde. Apartmanımızın bahçesinde. Yeni geldik. Görüyorsunuz şu an fakir soframız var.
Alayım ben.
Fakir soframızda üç çay ve üç bisküvi <laughs> ve ırmağın bir el feneri görünüyor. Nereye yerleşiyorsunuz arkadaşlar?
Ben buraya yerleşiyorum.
Ben ortaya yerleşiyorum.
Can, ne... Can bu banka yerleşmeye karar verdi.
Hiç.
Irmak sen nereye yerleşiyorsun?
Buraya.
Hadi yerleşin bakalım. Yastık yorganınız var mı?
Evet.
Benim var.
Hazırlıklı gel.
Hadi bakalım.
Her şeyim.
Her şey hazır mı?
Evet.
Suyunuz falan.
Benim hazır.
Evet.
Allah! Süper süper. Oh!
Anne yardım eder misin?
Süper.
<laughs> Tabii ki ederim.
Gel yardım et.
Hemen yardım edeyim sana. Bir dakika.
Suzan abla sen de ben çekebilirim sanırım.
Evet, çek çekersen çok sevinirim Can. Çünkü çekemiyorum. Şöyle battaniyeni serelim.
Ben bu tarafa doğru.
Çek sen o tarafa doğru.
Evet.
Irmak'ın kamp için yeri hazır. Yastığın var mı?
Var.
Yastığını da koy bakalım.
Evet, mayasını alıyoruz.
Evet, yastığını da koy.
Ah ne güzel. Keyfe bak.
Oh valla.
Örtü mü?
Örtü de böyle örteceğiz. Üstten böyle, tamam mı?
He, tamam.
Evet. Ayakkabıdan çıkarıyorsun.
Türk usulü. <laughs>
Gözlerini kapat bakayım. Göz kalemini görelim. Kapat gözlerini. Yakından çek Can abisi. Ay. Jimnastik için mi çektin göz kalemini? Aferin sana. Bugün çok başarılıydı Irmak jimnastikte. Çok güzel hareketler yaptı. Ben çok beğendim.
Örtsene.
Şimdi Irmak'ın kampında örtelim.
Evet.
Kampta üşümesin. Şöyle kapşonlu bir şey getirmiş Irmak. Üşürse kapşonu takmak için. Yani karantina günlerinde kampımız ancak bu kadar oluyor. Apartmanımızın bahçesinde ve çardağımızda görüyorsunuz. Irmak iş, işlere koyuldu. Bu da bir kekimiz. Şimdi Can'ın kampına bakacağız.
Evet.
Ver bakalım kamerayı.
Evet. Şimdi ben yanımda
Irmak kampa başladı bile.
mavi bir batarya getirdim.
Mavi bir battaniye getirmiş Can.
Sonra babaannemden yastık.
Babaannesinden bir yastık Can'a.
Evet. Başka telefonum var. Bir de suluğum var.
Süpersin.
Ben buradayım. Bir de telefon var. Telefonun ışığıyla da fenerle de böyle.
Benim de bilgisayar var ve şey var.
Evet.
Harikasınız.
Şimdi ben şunlara
Tuğba gelecek mi acaba?
gelecek ki. Haber verdik, bilmiyorum.
Evet, Can battaniyesini seriyor. Polar mı?
Hı?
Hmm, Irmak'ınki de polar.
Bir kat açacağım.
Şöyle sizi geniş açıdan alayım kamp için. Çardakta kamp keyfi. İzlemek isteyenler kanalımıza abone olup defalarca kez izleyebilirler. Çok eğlenceli kampımız.
Yere serdim.
Irmak ne çalışıyorsun kızım? İngilizce mi çalışıyorsun?
Hayır.
Correct.
Benim
Evet, Irmak'ın kampı da harika oldu. Süper, süper, süper.
benimki <laughs> oluyor.
Vay, çok güzel oldu. Evet, harikasınız çocuklar.
Sen kocaman.
<laughs>
O çok ince değil mi anne?
İn, ince polarlardan evet. Seninkine bakalım. Seninki de çok kalın ya.
Aslında ben ne yapacağım bunu, ben böyle sermeyeceğim.
Ne yapacaksın?
Ben böyle sermeyeceğim.
Vaz mı geçtin?
Evet.
Nasıl sereceksin?
Biz okulda mülteci, boş derslerde şey yapıyorduk. Mülteci kampı yapıyorduk.
Evet.
Şimdi montumu çıkarıp e, ayaklarıma değil e, yani
Mülteci kampı mı yapmaya karar verdin?
evet.
<laughs>
Yani ayaklarım değil üstlerime doğru şey yapacağım.
Ben çaya başlıyorum.
Şöyle montumu
Yani çay açacağım.
yere değmesin yalnız.
Diğer kolunu
Çaylarımız double. Biri Can'ın, biri Tuğba'nın, biri de benim çayım. Ben kendi çayımı aldım.
Şu şekilde şöyle koyduk mu?
Bakalım Can'ın kampına.
Şöyle koyduk mu kendimizi güvence altına almış oluyoruz.
Ha.
Yastığımızı buraya koyduk mu? Gerçek oyun yönü.
Evet.
Suyumuz burada, telefonumuz, her şeyimiz, çantamız burada. Ee, Diyarbakır'dan.
Çantanı nereden aldın? Çok güzelmiş. Vay.
suyuna çok güzelmiş.
<laughs>
Can.
Tapırı mı? Ben kızıma da alacağım öyle, karantina bitsin.
Biz bunu şey çıkar, ben yüzücü olduğum için bize daha kolay geliyor yani. Direkt böyle kapağı açmak değil de şu direkt çekip açmak daha kolay.
Hmm. Hadi bakalım.
Çünkü antrenmanda su içmemize çok izin vermiyorlar ve su içerken de çok hızlı olman lazım o yüzden.
Tuğba geldiğinde onun kampını da merak ediyoruz. Acaba bize ne getirecek? Bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Tuğba çadır, çadır getiriyormuş bir de.
Çadır getiriyormuş bir de, şuradan bekliyoruz Tuğba'yı.
Havalar kurul ver.
Anne çalarmış benim yok biliyor musunuz?
Yok mu? İstiyor musun çadır sende?
Arkadaşlar benim dönemde vardı iki artı bir çadır ama getirmeyeceğim bunu. Ne bileyim. Çok çok yalvardım.
Olsun, sorun değil.
Kafa lambası da vardı. Dedemde her şey var.
Kendi imkanlarımızla çadır yapıyoruz. Birazdan da ateş yakacağız kendi imkanlarımızla. İnek Şaban'da olduğu gibi.
Ne?
<laughs>
Ateş yakacağız. Hey.
Yak- yakabilirsek tabii.
Ne ateş?
Ya inşallah yakar. Oy.
Videomuzu durduruyorum ve Tuğba'nın gelmesini bekliyorum. Tamam.
Ya ateşte marş.
Yüz saatte gelmiyor, bir saatte mi geleceğiz?
Aa keşke mar. Keşke marshmallow alsaydık.
Marshmallow da yakardınız. Ama çakmak kullanmak yok, kibrit kullanmak yok.
Evet.
Nasıl yakacaksınız ateşi?
Biliyorum.
Nasıl?
Taşlarla yakabiliriz ve e, dallarla yakabiliriz değil mi anne?
Ama çakmak taşına bu da var.
Doğru, taşları birbirine sürtünerek ısınma kuvvetini ortaya çıkartırız. Sürtünme kuvvetini daha doğrusu. Sürtünme kuvvetinden de bir alev ortaya çıkar.
Vay.
Wow!
Köpekten korkar mısınız kediden kampta?
Kediden korkmam ama köpekten korkarım.
Ben hiçbirisinden korkmam.
Tamam, inşallah köpek geçmez, kedi geçmez. Şöyle bakınalım şuralara.
Ne aldın yanına?
Evet, Tuğba geldi, Tuğba geldi. Hoş geldin Tuğba.
Tuğba normal. Sen ne aldın? Tabletini almışsındır.
Evet.
Al işte.
Şaka yapmadım.
Teknoloji. Nereye geçiyor Tuğba?
Tuğba senin bu taraf. <laughs>
Arkadaşlar Tuğba e, böyle gece uyku yani.
Hoş geldin Tuğba.
Anladınız siz onu.
Kamp için neler getirdin bakalım?
Bilmiyorum.
Tablet getirmiş.
Hayır.
Teknoloji bağımlısı arkadaşımız.
Battaniye var mı, yorgan, yastık?
Hayır. Ben onu almayı unuttum.
Alacak mısın?
E gel al o zaman.
Alayım mı?
Ya!
Herkes aldı. Kamp yapıyoruz ya.
Hadi getir gel.
Küçük bir yorgan alayım o zaman.
Tamam olur. Bekliyoruz biz seni.
Yastık.
Senin abin bisiklet mi çalışıyor?
Yastık almayı unutma kendine. Tamam.
Esat abi bu saatte bisiklet çalışıyor.
Çalışır. O bir sporcu.
Hmm. Nerede olsa ben de çalışacağım da. Nerede? Havuz yok arkadaşlar.
Irmak'ta. Havuz yok arkadaşlar. Havuz olsa çalışacağız. Can çayını al, soğumuştur.
Evet. Bak ben bekliyorum. Biraz kestireceğim onu önce. Ay.
Irmak da İngilizce çalışıyor.
Hapishaneye girmişsin gibi oturuyorsun.
Hapishanedeyiz. <laughs> Allah kurtarsın. <laughs> Yıkamıyorlar sesi.
<laughs>
Ay. Şunu bir katman üstü. Bir katman genişi. Yani oraya kaç kişi anca yatarız yani. bir, iki, üç, artık dört, beş, altı. altı.
Bakalım Tuğba annesinden yorgan alabilecek mi? Annesi ona yorgan verebilecek mi? <laughs> Vermeyebilir.
Bakın şimdi para kazanacağım.
Nasıl kazanıyorsun bakalım.
Vay.
<laughs>
Para tuşu mu? Enter. Ah, ben yatıyorum. Aa, aslında bir şey düşünmedim değil.
Zibble zibble zibble.
Aslında var ya bir gün bir T L ile bir gün geçirme yapabilirim.
Can sana bir soru soracağım İngilizce. Zibble hangisi?
Ne?
Zibble.
Zero değil.
Zibble sıfır.
Zero, zero.
Ha zero. Zero.
Zibble. Zibble sıfır.
Aynen, zero sıfır demekmiş. Öğrendin mi?
Irmakça mı bu? Zero.
Six.
Six. Correct.
İngilizce dersinde bir şey yapamayınca ben.
Uykuya mı uyu- uykuya mı gidiyorsun Can?
Evet. Ben uyuyamam ki şimdi. Ben anca yattım mı? Bir yarım saat sonra anca uyurum. Şimdi de bu battaniye çözmek var. Hiç işimiz yoksa.
Benim hiç işim yok.
<laughs> İşte. Ben bugün iki tane canlı dersten çıktım. <laughs> Matematik, İngilizce.
Eyvah, hangi derslerde? Ben
Ay ben oyun oynayacağım arkadaşlar.
Ay ben çok merak ediyorum. Tuğba acaba annesinden <laughs> yorgan alabilecek mi?
Anne!
Bence alamalı alamayayım.
Anne!
Efendim?
Şşt, bağırma bağırma bağırma. Çok bağır.
Alacak diyenler evet desin, parmak kaldırsın. Almayacak diyenler elini şöyle yapsın. Ya almayacak diyenler elini şöyle yapsın.
Neyi?
Alacak.
Neyi?
Tuğba annesinden yorganı alabilecek mi?
Arkadaşlar bunu yukarıda şurada bir yerden i butonundan ulaşabilirsiniz.
Alamayacak mı?
Galiba. Koyarsa ben evet.
Irmak evet işareti yaptı. Sen?
Buraya.
İki evetle Tuğba gelemedi.
Gidiyor. İki evet mi?
Kamp dedik, çantayla geldi Tuğba.
Ha. O tabi o çantanın içinde kesin var ya şey vardır, tablet vardır. Bu yüzden. Ya bak şimdi geçen buraya Survivor parkuru kurduk arkadaşlar. Almış tableti burasına takmış kulaklıkları, taşları birer birer taşıyor geliyor. Ben burada dört taneyi birden taşıyorum dedim.
Kim yendi peki?
Ha?
Kim yendi?
Ben. Kaça kaç? Ben hepsine karşı tek oynadım, ikisinden. Parkurumuz çok zordu ama. İki tane atlama parkuru vardı. Bir tane e, su var, yani su hayal ettiğimiz.
Irmak nereye gidiyorsun kızım?
Blokların üstüne atlıyorduk.
Oyun oynamaya.
Blokların üstünden atlıyorduk. Sonra puzzle'ımız vardı.
Ya hadi gel ışık yap.
Ben atıyorum.
Işık yapacağım.
Puzzle'ımız vardı. Puzzle'ımızın üstünden ay puzzle'ımızı yapıyorduk. Sonra atışlara geliyorduk. Atışlar
Karanlıkta ne keşfetmeye gidiyorsun Irmak? Aç bakalım ışığını.
tıs. Açtı zaten.
Açık.
Açık mı? İlerle bakalım şöyle bahçeye doğru neler göreceksin. Oo, Irmak geziyor kampta. Irmak kadar cesaretli olan var mı?
Kurbağalar var. Ben.
Yok.
Ben.
Ben.
Irmak en cesaretlisi.
Köpekler beni yerse yok.
Ne olacak seni yerse?
Korkmayacağım.
Sana güveniyorum Irmak.
E, Irmak zaten köpekler seni yerse korkmana gerek kalmayacak.
Irmak köpekten korkmaz ki, böcekten korkar o.
Böcekten bazen korkuyorum.
O da havada.
Anne siyah ve en büyük bir örümceği ne yapmıştım? Korkmuştum mu yoksa şaşırmıştım?
Tuğba geliyor, Tuğba geliyor.
Aha yorgan almış. Kendi yastığını mı aldı?
Ay, yastık almış.
Evet.
Al işte.
Yorgan almış. Hadi bakalım kampını merak ediyoruz Tuğba.
Arkadaşlar.
Evet, acaba ne yapacağım?
Arkadaşlar.
İlk, ilk, ilk bunu sar sonra yaslanır.
Sonra her Sonra herkes birbirine misafirliğe gidecek kampta, tamam mı?
Evet bir şey söyleyeyim. Evet şu an aramızda TikTok kullananlar var mı?
Işığı da açmayı unutmayın arkadaşlar.
Var.
Kim?
Irmak kullanıyor.
Bak ben küçük yaşta kullanıcılar için bir şey demiyorum ama büyük yaştaki kullanıcılar için bence TikTok güzel bir şey
Ben de kullanıyorum.
Hadi havaya doğru çıkayım.
değil. Yani neden biliyor musun? Çünkü TikTokçuların beynini kuşa takarsanız kuş ters uçar.
TikTok'a nereden geldik Can? Tuğba'dayız şu an.
Ne bileyim ben sevmiyorum onu ya. Çok yani kendilerine çok şey hale
Köpeklerden korkuyor musun?
Evet.
düşürüyorlar. Özürlü hale düşürüyorlar.
No, ben korkmuyorum.
Kullanmayacağım bir kelime ama yani yapacak bir şey yok artık. Yani bir şey yok. Neyse.
Aa,
Tuğba'nın kampı da çok çok güzel oldu Tuğba'nın kampı da.
Gölge!
Tuğba'nın kampı. Sinemalar.
Şimdi Irmak'ın el fenerini alıp e, bir şeyler keşfetmeye gidin bakalım bahçeye çocuklar, hadi.
Hadi gelin.
Irmak önde, hadi Can.
Minecraft oynayalım o zaman. <laughs> Mantıken.
Bahçeye gidin bakalım bir şeyler keşfetmeye kampa.
Ben bu battaniyeyi çözemedim ya. Neyse. Hadi ben tuvalete gidiyorum.
Ne keşfettiniz hemen geldiniz? Gitsene Tuğba ablanla kızım.
Dur canım bekliyoruz.
Hadi Can.
Beni beklemezse ben olacak.
Çaylarımız soğudu.
İçemeyeceğiz ki.
Birer Tuğba, biri senin. Al ablam.
Tok tik tok.
Yok, ben çay içmiyorum.
Al. Aa zaten içmeyin çay.
A B C D E F G D
Biz de içiyoruz işte. Ama ben normalde süt içiyorum.
Hadi ilerleyin bakalım. Rap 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 rap. Hayalet görürseniz topuk. Tamam mı?
Hayır, yanlış söyledin. Hayalet görsek kelime işareti koyacağız. Hadi.
Hayalet görürseniz eğer topuk.
Gel. En arkada sensin.
En arkada sen.
Anne!
E,
Söyle.
ne gördünüz?
Hayır, sadece Can arkada.
Ha tamam. Can arkada, koru sen onları, tamam mı?
Ben öndeyim.
Koru. Çok uzaklaştılar. Acaba neyle karşılaşacaklar? Ben çok merak ediyorum. En küçükleri Bücürük Irmak önde. <laughs> Tuğba ablası arkada. Can abisi onun arkasında.
Hayalete bir yumruk atacağım. Elim hayaletin içinden öbür tarafa geçirecek. Yani yemin ederim.
Hey, önde benim. En arkaya geç.
En arkaya geç.
Ne keşfettiniz?
Şimdi hiçbir şey.
Çimenleri gördüm.
Ya bak ben korumasına korurum.
Rüzgarda sallanıyorlar.
Yani böyle böyle demir ya da e, vurulacak bir şeylerse korurum.
Evet. Dallar, en uzun dallar.
Ama ben hayaletten nasıl koruyayım? Bir yumruk atacağım. Bakacağım elim şeyden çıkmış.
Mesela Can, sen en çok neyden korkarsın?
En çok.
Köpekten mesela.
Ha, en çok mu?
Dinozorlar.
Köpekten bence.
Allah'tan korkuyorum ben.
Yok hani hayvan olarak
Bir şey
Ha,
atıyorum.
söyleyeceğim.
hayvan olarak.
Dinozorlar.
Hayır. Dinozorlardan korkuyorum.
Irmak böcekten korkar.
Köpek.
Ben şeyden korkuyorum.
Ay korkmam.
Korkmazmış. Yanlış biliyorum
Böcek.
Ben köpekten korkuyorum ya.
arkadaşlar. Tuğba sen neyden korkarsın?
Ben de köpekten korkuyorum. Bir kere üç tane köpek beni kovalamıştı.
Köpekten mi?
Tuğba son doğan et demişti.
Tuğba son doğan et. En son Aleyna ablası da Irmak'a son doğan et demişti.
Evet.
<laughs> Irmak korkmuştu.
Hangi aleyna bu?
Senin Aleyna abla.
Aa, ne zaman? Benim doğum günüm mü?
He, oyun oynarken.
He,
Anne bir şey söyleyeceğim.
heh, söyle bakalım.
Um, ya ne söyleyeceğim?
Ha. Ne söyleyecek?
Unuttum.
Unuttun mu?
Peki sen kedilerden korkar mısın?
Peki.
Birazcık ben de köpeklerden korkarım.
Çok çok ama.
Hadi gel keşfedelim mi?
Hadi ben de bakayım şu kampa. Can sen çek biraz, ben de bir bakmak istiyorum şu kampa.
Ben ben yatacağız neyse. Yatmayayım.
Evet beni de çek, ben de kampa gideceğim şimdi.
Evet.
Dolaşacağım şu bahçeyi biraz.
Evet ben de.
Durdurmadım, sen ilerle.
Evet.
Evet çocuklar, kampta geziyoruz, geziyoruz.
Gezin bakalım kampı. Evet, ne keşfediyorlar acaba? Şöyle bir geçelim. Evet. Evet, acaba neler keşfediyorlar? Çok merak ediyorum acaba. Güller var orada.
Hayalet gördük.
Aa!
Hayalet gördük. Hayalet gördük. Hayalet gördük. Hayalet.
Hayal.
Allahu Ekber.
Allah!
Anne ben en çok nereden korkuyorum biliyor musun?
Neyden korkuyorsun?
Karanlıktan!
Karanlıktan mı korkuyorsun? Karanlıktan korkuyor ama karanlığa gidiyor, görüyorsunuz yani.
Irmağın enerjisine kim ne diyebilir ki?
Yerim yerim seni, yerim yerim. <laughs> Evet arkadaşlar, kamp maceramız böyle devam ediyor. Bu gece acaba neler olacak çok merak ediyoruz.
Çok zorlu şartlar altında bu video çekiyoruz.
Hadi gece oldu arkadaşlar. Uyuyalım, yarın sabah olacak.
Wow. Yarın sabah olacak.
Evet hadi uyuyun bakalım, geçin yerlerinize.
Hadi ben gidiyorum ha.
Oh, ben de.
Şimdi ben bunu açabilirsem uyuyacağım.
Ay gözle çıkartın.
<laughs>
Ben böyle burada kontra koyayım.
Herkes yatsın bakalım yataklarını, uyusun.
Uyuyacağız da büyüyeceğiz biz daha.
Bu gece burada uyuyorsunuz çocuklar, kabul mü?
Arkadaşlar yarın benim doğum günüm.
Valla.
Aa, şaka.
Ben.
Aa.
Aa, <laughs> nereden çıktı bu?
Yarın bana doğum günü. Aa, benim niye haberim o yok ki acaba?
Evet.
Aa.
Şimdi herkes kameraya baksın ve uzun bir geceye başlamadan önce el sallasınlar çünkü videoyu bitiriyorum. Irmak'ın kanalına abone olmayı unutmayınız. Herkese güle güle. Hoşça kalın.
Ay uykuya çok heyecanlıyım.
Herkes hoşça kalın desin arkadaşlarına. <laughs> Görünmüyorsun kuzucuk. <laughs> Kuzucuk.
Herkes açık olacak.